Yani esnafın dilinden, dilini anlatacak, derdini anlatacak bir bakanlık. Çok bakanlık var.
Artı esnafın da derdini söyleyeceği bir yetki, yetkili bir organ.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bir kapı çalacağımız, e, derdimizi anlatacağımız bir e, bakanlık çok güzel olacak inşallah.
Evet, evet, evet.
Yani çok beğendim bu fikrinizi.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah hayata da geçireceksiniz yani.
Yapacağız, geçireceğiz.
İnşallah.
Esnafın sorunlarını çözeceğiz. Onun farkındayım. Esnaf bu toplumun orta direğidir. Orta direğin çökmemesi lazım.
Aynen öyle.
Kazanması lazım, üretmesi lazım, alın teri dökmesi lazım ve karşılığını da alması lazım.
Bu, bu bunu yaparken de alt tabakadan, yani bizim gibi küçük esnaftan da fikir almanızı e, bekliyorum.
Öyle. Ve Esnaf Bakanlığı'nın şeyi o zaten, görevi o.
Yani tepe, tepeden değil yani.
Evet, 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 evet.
Anlatabildim mi? Yani e, alt tabanda bizim gibi esnaflardan da, küçük esnaflardan fikir alıp e, altyapıyı oluşturup güzel bir bakanlık inşallah.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii. İnşallah. Halk Bankası'nı da göreceksiniz. O da size hizmet edecek.
İnşallah.
O da size hizmet edecek.
Bir de bir de
Güzel şeyler, e, güzel e, yerlere imza atmanız için baş, başkanım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
bir de e, bu e, sıkıntılardan dolayı sicil
Başkanımla beraber, iki başkanımla beraber.
Hı.
e, sıkıntısı yaşayan esnaflarımız oluyor.
Biliyorum, biliyorum.
Kitleniyor.
Biliyorum.
Yani e, hareket edemiyor.
Kredi alamıyorlar.
Evet, kredi alamıyorlar.
Büyük sorunlar çıkıyor.
Yani sonra da, sonrasında düzelse bile e, yine bir çizgi olduğu için kapı kapanıyor.
Evet. Biliyorum.
Bunlara da bir çare inşallah.
Çare çözeceğiz inşallah.
İnşallah.
Çözeceğiz.
İnşallah.
on yedi madde bu konuyla ilgili.
Evet.
on yedi maddelik bir açıklamamız var. Sadece onlar değil, esnafın aynı zamanda bankalardan veya esnaf kefalet kooperatifinden kullandığı kredinin faizlerini de sileceğiz.
Evet. İnşallah.
Sileceğiz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Sağ olun.
Tabii.
Göreceğiz. Bekliyoruz.
Bir şey ödeyemiyoruz. Elektrikler arttı yine aynı şekilde.
Evet.
Yani elektrik açmadığımız halde çok fazla geliyor şu an.
Evet. Evet.
Bir de yani müşteri gelince mesela şu ledleri falan açıyoruz.
Tabii.
O yüzden biraz her şey sıkıntıda olduğu için geçim sıkıntısı bizi de vurdu yani.
Evet, evet. Evet.
Şu an alışveriş hiç yok yani.
Şey nasıl? Öyle mi?
Tabii hiç yok.
Büyük sıkıntı.
Çok sıkıntı yani. Şu an herkes e, boğazının derdinde tabii.
Evet, evet. Boğazının derdi, evet.
O yüzden bize de şey olmuyor yani, satışlarımız çok düşük şu an.
Evet. Evet.
Yazın normalde burada yüksek oluyordu genelde ama şu an diplerdeyiz.
Evet. Evet. Şey nasıl? Ee, fiyatlar nasıl? Yani yeni almaya başladığınızda.
Fiyatlar yani e, yeni aldığımızda çok fiyat yükselmişti.
Hı.
Biz çoğunu alamadık zaten.
Hı.
E, geçen birkaç ay önce alabildiğimiz çantaları şu an alamadık. Yaz, yaz sezonu alamadık yani.
Evet. Hı.
Çok artmış.
Evet.
Biz de arttırmak zorunda kalıyoruz. O zaman da hiç kimse almak istemiyor tabii ki.
Evet.
Zorlanıyoruz yani.
Dükkan size mi ait, kiralık mı?
Kira, bir de o da var.
Kiralık. Evet.
Yani kirayı da zor artık denkleştiriyoruz.
Evet, evet.
Her şey sıkıntı yani.
Allah Allah kolaylık versin.
İnşallah ne yapalım?
Çözeceğiz inşallah.
<laughs> İnşallah yani tek beklentimiz bu artık.
Beraber. Beraber.
İnşallah.
Beraber inşallah. Beraber çözeceğiz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Çekiyorlar zaten. Kaç yıldır çalıştınız?
on bir sene.
on bir sene.
İlk ve son çayım. İlk ve son çayım.
on bir yıl sonra.
Evet, on bir yıl sonra kapanış yapıyorum ve ilk ve son çayım. Daha başka bir şey diyemiyorum. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Kiralık mıydı burası?
Evet, kiralık.
Evet.
Çok efendim yani.
Çayın tadına bir bakalım.
Başkanım ne yapacak?
Çözeceğiz, başka çaresi yok yani.
Başka çözümümüz yok.
Yani sizin sıkıntınız var. Az önce girdiğimiz çantacının sıkıntısı var, balıkçının sıkıntısı var, balık satamıyor, e, kira satıyor şimdi. Yani herkes bir şekliyle eve akşam nasıl para götürür, nasıl geçiniriz diye onun derdinde.
Evet.
E, Türkiye, ama Türkiye zengin bir ülke de bir avuç insan yiyor zenginliği.
Aynı, aynı.
Onu alacağız, hakça bölüşeceğiz.
Evet, evet.
Hakça bölüştüreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Yani bu, bu haksızlığı mutlaka bir şekilde çözmemiz lazım.
Çözeceğiz. Hiç çaresi yok.
Çözmemiz lazım.
Hiç çaremiz yok.
Evet evet çözeceğiz.
Hiç hiç.
Ve toplumun da toplumun da bize katılması lazım.
Tabii tabii.
Çağrı yapıyorum bize katılın diye. Katılın. Yani bu işin bu işin artık A partisi B partisi yok. Bu iş Türkiye işi.
Yok.
Türkiye'yi Türkiye'yi buradan çıkarmamız lazım.
Türkiye'nin Türkiye'nin.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Allah hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ben çok memnun, memnun oldum.
Otur bakalım. Gel otur. Sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizin sayenizde daha iyi olacağız.
Alışverişe mi yoksa?
Anlamadım.
Alışverişe mi çıktın yoksa?
Öyle yine geleyim, senin geldiğini duydum. Hemen buraya dedim beni biri alsın.
Eyvallah, eyvallah. Bakın dünya ne kadar küçükmüş değil mi?
Evet.
Güzel. Nasıl işleriniz?
İşler hani kasaya çalışıyoruz, manava çalışıyoruz, hale çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Hep öyle. Yani aldığımızı veriyoruz.
Evet. Biraz sıkıntılı. İnşallah aşacağız.
İnşallah.
Beraber.
İnşallah.
Birlikte aşacağız.
Ya güzel olmasını en gönülden içtenlikle, dileklerle istiyoruz.
Evet.
Yani güzel olsun. Ya herkes keyfine baksın. Bir çay, bir kahve bu lüks değil.
Esnafın kazandığı bir ülkede yani Türkiye huzuru yaşar. Çünkü siz orta direksiniz. Yani sizin kazanmanız lazım. Verdiğiniz emeğin karşılığını almanız lazım. Eğer verdiğiniz emeğin karşılığını almazsanız yani huzurlu olamazsınız. Kaygıyı atamazsınız üstünüzden.
Tabii.
Gelecek kaygısı yaşarsınız. Bunun çözülmesi lazım.
Tabii.
Bunu çözecek olan da siyaset kurumu ve beraber çözeceğiz bunu.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü iktidara getirecek olan biz değiliz, sizsiniz aslında. Birlikte. Gücünüzü birleştirin.
İnşallah.
İnşallah çözeceğiz.
İnşallah güzel olur.
Çözeceğiz.
İnşallah daha mutlu Türkiye'ler olur.
Huzuru getireceğiz.
Ben emekli maaşımla iki depo, iki de, aylık maaşımla iki depo dolduramıyorum artık. İki gez alamıyoruz.
Evet evet. Öyle öyle. Maalesef.
Biz e, eğitimimiz yok.
Ki daha gelecek öyle görünüyor. Evet evet.
Bizim kültürümüz, geçmişimiz gitti.
Evet.
Örf adetlerimiz yok.
Onlar Evet.
Ekonomimiz yok. Geleceğimiz yok. Ve doktor arkadaşlarım yurt dışına gideceğini söylüyor. Üzülüyorum.
Evet.
Bu Ordu'da çok iyi doktorlarımız var. Çok çok mükemmel. Türkiye ve dünya çapında diyebilirim.
Evet.
Ve gitmeyi düşünüyorlar. Bu bizim için üzücü.
Neyse hepsini çözeceğiz. Onlar kalacaklar.
Bekliyorum, beklentimiz.
Kalacaklar, onların haklarını da teslim edeceğiz.
Saygılar sunuyorum. Çıkıyor.
Ya biz dert anlatmayacağız.
Evet.
Hani anlat anlat bitmiyor.
Ya biliyorum, üç aşağı biliyoruz yani, biliyoruz evet.
Her gittiğiniz yerde dert dinliyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Biz soralım. Sizin bir derdiniz varsa biz dinleyelim.
E bizim derdimiz var tabii.
<laughs>
Bizim de, ya bizim derdimiz aslında sizin derdiniz. Yani bir şekliyle esnafında, sanayicisinin de, fındıkçısının da, çaycısının da, buğday üreticisinin de herkesin kazanması lazım. Yani gelirin hakça bölüşülmesi lazım. Yani bir, bir avuç insan çok zengin olur ve geniş kitleler fakir olursa e bu ciddi bir sorun yani.
Ben de bunu işte efendim ben de bunu merak ediyorum.
İnsanlar düğün yapmak istiyor. Düğüne, evine güzel eşyalar almak ister. Perdesini güzel almak ister. Mobilyasını güzel almak ister. Evinde huzur içinde yaşamak ister. Bir geliri olsun ister. Dükkana akşam gidince, şey, sabah dükkana gidince akşam e, evine huzur içinde dönmek ister. Gelir elde etmek ister. Çocuğunu iyi bir okula göndermek ister. E bunların büyük bir kısmı kayboldu. Kaybolunca e, bunu telafi etmemiz lazım.
Efendim biz de
Nasıl telafi edeceğiz? Beraber edeceğiz yani.
işte batan batmış bir ülkeyi nasıl ayağa kaldıracağız? Biz bunu merak ediyoruz gerçekten ediyoruz.
Kaldıracağız. Türkiye düşündüğünüzden çok daha zengin bir ülke.
İnşallah.
Kaynakları iyi kullandığınız zaman. Bakın siz planlama yapıyorsunuz değil mi? Şu kadar işte ne aldık? Perde aldık. Tül perde aldık. Diğer perdelerden aldık. Şilteden aldık. Şundan aldık vesaire. Planlama yaparsınız. Makul bir kar koyarsınız. Bir gelir elde edersiniz. Onunla hem geçinirsiniz hem sermayeyi büyütmeye çalışırsınız. Bunu planlarsınız. Devletin de planlama yapması lazım.
Evet.
Sizden hepiniz vergi ödüyorsunuz. Bu vergiler nereye gidiyor?
Evet. Nereye gidiyor?
Evet, bu soruyu sormanız lazım.
Nereye gidiyor?
Yani bu vergiler beş kişiye gidiyorsa, bütün o paralar, milyar dolarlar beş, beş kişiye gidiyorsa veya on kişiye gidiyorsa oturup düşünmemiz lazım.
Evet.
Evet başkanım.
Onlar paralarını yurt dışına gönderiyorlar.
Evet.
Yurt dışında tutuyorlar. Londra'da villalar alıyorlar. Manhattan'da gökdelenler yapıyorlar. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini satın alıyorlar. Ya sizin öyle bir derdiniz var mı? Sizin derdiniz ya biz gelir elde edelim de akşam eve huzur içinde gidelim. O parayı, o bütün o mal varlıklarını nasıl alıyorlar? Sizin ödediğiniz vergilerle alıyorlar. O paralar Türkiye'de kalsa, Türkiye'de yatırım yapılsa, Türkiye'de fabrikalar açılsa, Türkiye'de üretim artsa, istihdam artsa, herkes çalışsa daha iyi olmaz mı?
Daha iyi olur.
Ama sandığa gidince elinizi vicdanınıza koyun.
Evet.
Evet başkanım.
Yani artık dur demeniz lazım. Birlikte dur dememiz lazım.
Tabii ki.
Yani Türkiye'nin biraz huzura ihtiyacı var. Çok kamplaştık, çok ayrıştık. Ya herkes bir başka kişiyi düşman olarak görmeye başladı. Buradan Türkiye'nin çıkması lazım. Hepimizin kucaklaşması lazım. Bir arada huzur içinde yaşamamız lazım.
Hoş bulduk, sağ olun. Bir tane kiraz alsam yeter.
Mutlaka kirazımız. Tabii ne demek, buyurun, hepsi sizin.
Sağ olun.
Arkadaşlar siz de buyurun.
Sağ olun. Nasıl?
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Siz de iyi.
İyi misiniz?
Allah'a şükür olsun. Durumlar bildiğiniz gibi.
Güzel. Biliyorum, biliyorum. Evet, evet, evet.
Yani yapacak bir şey yok.
İyi, iyi olacak inşallah.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah, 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 İnşallah.
İyi görüyoruz. Başkanım burada. Sıkıntı yok.
Hep beraber iyi halledeceğiz.
Evet.
İyi yakalayacağız ve büyüteceğiz.
İnşallah.
Umudu büyüteceğiz.
Evet.
Hiç endişe etmeyin.
Evet.
Sandık gelecek, sandığa gideceğiz.
İnşallah.
Onu ihmal etmeyelim. Tek isteğim olsa.
İnşallah.
Ve oy kullanırken de elinizi vicdanınıza koyup oy kullanın. Başka bir şey istemiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hadi görüşürüz, sağ olun.
Başkanım burada. Bu nerede biz oradayız. Sıkıntı yok.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Sayın
Vaktiniz olsa da sizi evimize çıkarsaydık.
O biraz zor ama.
Evet olsun, bu sefer son, son olsun, ne olur artık yeter artık.
Evet, evet. Evet. İnşallah, inşallah, inşallah.
Nasılsınız? Sizi her zaman böyle.
Adın ne kızım?
Alena.
Alena, ne kadar güzel bir isim.
Hiçbir şeyden böyle bir şey değiliz.
Evet.
Neyse burada değil.
Evet. Tamam.
Çok şükür sizi gördük.
Tamam.
Hoş geldiniz oğlum.
Oldu efendim. Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
O komple beraber çalışıyorduk.
Tümü beraber çalışıyoruz.
Belediye otobüslerimiz vardı, çalışıyorduk. Ama hepsi nüfus, nüfusumuz azaldı.
Azaldı.
Azaldı. İlçemiz e, göç veren, yolcumuz azaldı.
Yolcu azaldı yani. Yolcu da azaldı.
Yani insanlar artık nereye gitti biz onu da göremiyoruz. Yani bu insanlar nerede? Yani bizim nüfusumuz, şehir merkez nüfusumuz sekiz on bindi Seyit Başkanımın belediye başkanlığı döneminde.
Evet, evet.
Ama şu anda yok. Yani işlerimiz çok sıkıntı. Yani akaryakıtımız çok yüksek. Dün akşam yine zam geldi, yine geleceği söyleniyor.
Evet, evet.
Yani ekonomik durumumuz çok sıkıntılı.
Ekonomide kayış koptu. Toparlayamıyorlar ve yönetemiyorlar.
Kayış, kayış mayış kalmadı, yok. Kapat. Yani, yani görünen bir gerçek var.
Yönetemiyorlar yani, yönetemiyorlar. Yazık günah ya.
Dün Ankara'ya gittik, federasyon seçimimiz vardı.
Yazık. Evet.
Akşam buradan geldik.
Evet.
Yani minibüsümüzden gittik, ekip olarak gittik.
Evet.
üç bin liranın üzerinde yaktık yani. Yani gidilecek gibi değil.
Sadece akaryakıt.
Yollar bomboş.
Evet, evet.
Sadece radardan başka bir şey yok. Yani yirmi tane radar saydık. Doğan arkadaşımız aynı zamanda Ulubey Şuurlar Odası Başkanı, benim de üyem.
Evet. Evet.
Ee, onlar önden, biz arkadan takip ettik. Yani radardan bol başka bir şey yok. Ankara bile bomboştu yani caddeler.
Evet.
Mazot yirmi sekiz bin altı yüz lira.
Evet.
Yolcumuz on altı bin yedi yüz elli lira. Yani bir yolcuyla e, bir litre mazot alamıyoruz. Öğrenciler on lira. üç öğrenciye bir litre mazot alıyoruz genel başkan. Sıkıntıyız çok.
Evet, evet.
Bağkur bin altı yüz lira.
Evet.
Arkadaşlarım hiçbir tanesi Bağkur'unu ödeyemiyor.
Evet.
Vergisini ödeyemiyor. Yani çalışmasak daha avantajlı. Bilmiyorum, duyuyorum.
Evet, evet.
Genel başkanım, yani şikayetler ortak.
Evet.
Akaryakıt çok pahalı. Ekonomimiz çöktü. Günün şartlarına göre şu anda yani geçinemiyoruz diyelim.
Geçinemiyor. Evet.
Geçinemiyoruz.
Sıkıntı büyük. Bu sadece Ordu'da böyle değil yani.
Sıkıntımız büyük.
Ank- Ankara'ya gidin orada da böyle, Rize'ye gidin orada da böyle, üç aşağı.
Türkiye genelde aynen aynı aynı aynı. Dün Ankara'daydık, gördük yani alış aynı gördük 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 aynı gördük.
E Ankara'yı da gördünüz, yaşadınız ki orası da başkent. Sizin burada yaşadığınız dertlerin aynısını orada da yaşıyorlar zaten.
Aynı genel başkanım, aynı doğru.
Evet. Türkiye'nin bu çıkmazdan kurtulması lazım.
İnşallah.
Yani bu girdaptan kurtulması lazım. Yazık günah yani bu kadar. Sizin araçlarınız, onları yenile, yenilemeye kalksanız yenileyemezsiniz bile.
Mümkün değil.
Bir de yaş var
Yenileyemezsiniz.
Mazot alamıyoruz ki Sayın
genel başkanım. Yaş da uygulanıyor.
Mazot
Başkanım, araç yenilesi.
Yaş yaş olayı var.
alamazsınız, evet. Evet.
Ya arabalarımızda yaş var.
Evet.
Öğrenciler arabalarında on üç on beş yaş var.
Evet. Evet. Evet.
Yani zor. Bu şartlarda araba almamız çok zor. Bir, yani bizim minibüslerin yenisi bir milyon iki yüz bin gibi değil mi?
Öyle, öyle, öyle.
bir milyon iki yüz gibi.
Biz yeni almaya geçtik.
Biz bir milyon iki yüz bin lirayı nasıl verip de alacağız?
Hazırını elimizde tutabilsek kaybetmeden asıl problem orada.
Evet.
Yani Sayın Başkanım, siz de mesela mecliste e, kendi şeyinizde, grup toplantınızda da gündeme getirdiniz bu serbest biniş olayları.
Evet. Öyle.
E, şimdi mesela biz kendimizden örnek verelim. Sayın Başkanım bilir, biz dört kooperatif birleştik Ulubey yolu üzeri bir araya geldik. E, şimdi bizim taşıdığımız yolcu potansiyeli günlük beş bin, beş bin beş yüz bandında değişiyor.
Evet.
Günlük bin taneye yakın dokuz yüz bin arası e, serbest biniş var.
Ücretsiz.
Mazot beş bin yolcu taşıyorum, bin tane ücretsiz taşıyorum. Devlet buna karşılık bana, aracıma e, bin lira veriyordu.
Evet.
Allah razı olsun, büyük para verdi, bin beş yüz lira yaptı. Şimdi üç e, ortak olduğumuz için bir zaruretten dolayı beşer yüz lira alıyoruz. Ben bunlardan ücretli alsam bin beş yüz lira alacağım.
Evet.
Aylık bin lira, yılda on iki bin lira. Artı belediyeye komisyon veriyorum. Bana hiçbir katkısı olmamakla beraber yıllık
Ayrıca.
Ben de geçeceğim.
benden sadece yirmi bin lira cebime girmesi gereken para girmeden gidiyor. Artı ben yirmi sekiz liraya mazot alıyorum.
Evet.
E ben nasıl ayakta durayım?
Evet.
Arabayı değiştirmeye geçip elimdekini tutsam büyük bir başarı benim için. E, eve gidiyorum, çocuk diyor ki baba diyor, artık bu sıkıntı ne zaman bitecek diyor. Bilmiyorum ki, ne diyeyim ben şimdi çocuğa evde. Her gün bir başka sıkıntı. Akşam mazot alacağız. Günlerle yarışıyoruz. Ha bu akşam, dün akşam e, zam geldi.
Evet.
Hadi gidelim bir saat önce de iki lira ucuz alalım diyoruz ama yarın o iki lirayla tekrar alacağız yani.
Tekrar alın.
Cuma günü de yine geleceğiz söyledi.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık Genel Başkanım. Programımız var.
Çocuğunuza şunu söyleyin. Umutsuz olmayın.
Yok, umutsuz.
Bugün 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 de Kılıçdaroğlu'yla görüştüm, meseleleri çözecek diye.
İnşallah. Türk, Türk milleti hiçbir zaman umutsuz olmaz.
Tabii. Çözecek. Aynen, aynen, aynen. Çayınızı helal edin.
Ayaklarınıza sağlık Genel Başkanım. Yani